Videoma geçmeden önce Gönül Dağı'nı sevenler kanalıma abone olmayı unutmasın. Güzel bir bölümün ardından yeni bölümde Taner ve İrfan'ın yakınlaşmalarını göreceğiz. İzleyiciler bu iki karakterlerin arasındaki bağın nasıl gelişeceğini merakla bekliyor. İrfan kazadan kurtulduktan sonra Kaya ailesine sığınacak. Bu durum ailenin dinamiklerini etkileyecek ve İrfan'ın yaşadığı zorluklar ailenin bir araya gelmesine neden olacak. Elif, Kaya ailesine büyük bir tepkiyle karşılaşacak. Ailesinin İrfan'a olan yaklaşımına duyduğu öfke izleyicilere dramatik anlar yaşatacak. Ancak Kenan bu süreçte Elif'in yanında olacak ve ona destek vermeye çalışacak. İkili arasındaki bu dayanışma izleyicilere güçlü bir dostluk hikayesi sunacak. Fakat Kenan ve Veysel'in anlaşmazlıkları Ciritçi Abdullah'ın dikkatini çekecek. Abdullah bu iki karakterin sürekli çatışmasını görmekten rahatsız olacak ve artık bu kargaşanın sona ermesi gerektiğine karar verecek. Ciritçi Abdullah, Kenan ve Veysel'in arasındaki gerilimi çözmek için harekete geçecek. Onların dostluklarını yeniden inşa etmeleri için adımlar atacak ve bu süreçte izleyicilere eğlenceli anlar sunacak. Abdullah'ın bu çabaları dizinin komik unsurlarını arttıracak ve izleyicilerin yüzünü güldürecek. Halime ise İrfan'ın evine alacak ve yıllardır süregelen özlemini yavaş yavaş dindirmeye çalışacak. İrfan'ın yaşadığı travmalarla başa çıkmasına yardımcı olmaya çalışırken Halime'nin de kendi duygusal yükleriyle yüzleşmesi gerekecek. İkili arasındaki bu bağ izleyicilere sıcak ve duygusal anlar sunacak. Halime'nin İrfan'a olan ilgisi zamanla farklı bir boyut kazanacak ve bu durum dizinin gidişatını etkileyecek. İrfan'ın Kaya ailesine katılmasıyla birlikte aile içindeki dinamikler de değişecek. Elif, İrfan'ın yaşadığı zorlukları anlamaya çalışırken onunla daha yakın bir ilişki kurma çabası içinde olacak. Bu süreçte İrfan'ın geçmişiyle yüzleşmesi gerekecek ve Elif'in desteği onun için büyük bir anlam taşıyacak. İkili arasındaki bu gelişim dizinin en heyecan verici yanlarından biri haline gelecek. Ayrıca Kenan ve Veysel'in yaşadığı anlaşmazlıklar ailenin diğer bireylerini de etkileyecek. Her iki karakter de kendi bakış açılarıyla durumu değerlendirecek ve bu durum ailenin birliğini sorgulamalarına neden olacak. Ciritçi Abdullah'ın araya girmesi bu çatışmaların sona ermesine yardımcı olacak ve izleyiciler umut dolu bir mesaj verecek. Yeni bölümde karakterlerin yaşadığı içsel çatışmalar ve ilişkilerinin evrimi izleyicilere derin bir hikaye sunacak. İrfan'ın geçmişi, Halime'nin özlemi, Elif'in öfkesi ve Kenan ile Veysel'in çatışmaları dizinin temel taşlarını oluşturacak. Tüm bu unsurlar izleyicilerin de merakını artıracak ve onları ekrana kilitleyecek. Sonuç olarak yeni bölümde Taner ve İrfan'ın yakınlaşması ailenin dinamiklerini değiştirecek ve izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Ciritçi Abdullah'ın müdahalesiyle Kenan ve Veysel'in dostlukları yeniden şekillenecek.
Halime'nin İrfan'a olan desteği ise yıllar süren özlemi dindirecek ve izleyicilere sıcak bir hikaye sunacak. Tüm bu gelişmeler dizinin heyecanını artırırken karakterlerin derinliklerine inme fırsatı verecek. İzleyiciler bu yeni bölümde sürükleyici bir hikaye ve güçlü duygusal anlar bekliyor olacak.